2024 YKS nasıl olacak? Hangi zorluk seviyesinde olacak? Merhaba arkadaşlar, Eğitimin İç Dünyası'na hoş geldiniz. Milli Savunma Üniversitesi sınav başvuruları yarın itibariyle başlıyor bildiğiniz gibi. MSÜ başvuruları 3 Ocak ile 30 Ocak 2024 tarihleri arasında ÖSYM'nin aday işlemleri sistemi üzerinden başvurularınızı yapabilirsiniz. Çok fazla soru gelen ve mesaj gelen bir konu var. MSÜ sınavının başlamasıyla beraber hocam YKS 2024 nasıl olacak? Hangi zorluk seviyesinde olacak diye. Başlamadan önce sınav öncesinde ve sınav sonrasında tercih döneminde hep sizlerle olacağım. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Evet, 2024 YKS sınavına 157 gün var arkadaşlar. Ve bu 157 günde çok şey değişir. Planlı ve programlı bir çalışmayla, bunu unutmayın. Sınav nasıl olur hocam? ÖSYM TYT sınavını eleyici yapacaktır diye düşünüyorum bu sene. YKS 2024 TYT sınavı biraz daha fazla zor soruların oldu ama kolay soruların da olduğu bir sınav olacaktır. Çünkü bu sene sınava rekor bir başvuru ve katılım bekliyoruz. Katılanlar arasında elemeyi ÖSYM'nin TYT sınavında yapacağını düşünüyorum. TYT sınavına göre bir harmanlama yaparak orta düzeyde bir AYT sınavının da olmasını bekliyorum arkadaşlar. 2024 YKS'de bir nebze yine TYT'ye göre kolay olacağını düşünüyorum. AYT'nin genel anlamda ÖSYM'nin en çok sevdiği sınav formatı orta zorluk seviyesinde bir sınav olacaktır. Unutmayın, sınav sınav tarihinde, sınav salonunda ve sınav gününde değil, daha öncesinden ya kazanılır ya kaybedilir arkadaşlar. Eğer kazanamayacağınızı düşünürseniz kazanamazsınız. Onun için her şey önce beyinde kazanılıyor. Unutmayın, büyük başarılar bir zamanlar hayaldi. Hepinize kolaylıklar diliyorum çalışmanızda. Bizi takip etmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.